Salı günleri yayınladığımız temel yeterlilik testi ve 9. sınıf konularından bir soru bir çözüm video serimizin 22. videosuna hoş geldiniz. Bor, trihidrür ve amonyak bileşiklerinin Lewis gösterimi şeklinde verildiğine göre bu bileşiklerle ilgili 1. Bağ türü, 2. Bağın polarlığı, 3. Molekülün polarlığı, 4. Ortaklanmış elektron çifti sayısı, 5. Ortaklanmamış elektron çifti sayısı. Özellik ve niceliklerinden hangileri ortak değildir? Bağ türü. Hidrojen ametal, bor ametaldir. İki ametal arasındaki bağ kovalent bağdır. Azot ametaldir, hidrojen ametaldir. Aradaki bağ kovalent bağdır. Dolayısıyla her ikisindeki bağ türü kovalent olduğu için ortaktır. Farklı cins ametal atomlar arasında oluşmuş olan bağ polar olduğundan borla hidrojen atomu arasında, azotla hidrojen atomu arasında olduğundan ikisindeki bağ polar olduğu için ikisi için ortaktır. BH3 molekülünde aradaki açılar 120'şer derece olduğundan dipol momenti sıfırdır. Dolayısıyla molekül apolardır. Amonyak molekülünde ise molekül polardır. Dolayısıyla molekülün polarlığı ortak değildir. Ortaklanmış elektron çifti sayısı BH3'te 3 tane, amonyakta da 3 tane olduğu için ortaktır. Ortaklanmamış elektron çifti BH3'te bor trihidrürde yoktur. Amonyakta ise bir çifttir. Dolayısıyla ortak değildir. Soru bize hangileri ortak değildir dediğine göre vereceğimiz cevap 3 ve 5 B'dir. Başka bir videoda görüşmek üzere. En güzel günler sizlerin olsun. Başarı dileklerimle hoşça kalın.